Önceden sanayide çalışırdım. Bekar adamdım. Elim yağlı olurdu, nasıl olurdu. Demirle karışık ter kokardım. Haftada bir veya iki banyo yapardım. Ne giydiğim belli olmazdı. Ah, bekarlık sultanlık dediler. 26 yaşına kadar kaldım. Ben mi istedim? Yok. Ama sonra hatunla tanıştım. İşler bir anda değişti. Yemek, o. Bakım, o. Hanım olmazsa olmazımız. Hanım köylülükmüş ne bileyim neymiş diyorlar. Da inanmayın. Son sözü söylen, peki hayatım den, ondan sonra işi bitirin. Bir sefer bekarlıktan bir şey yaptım da. <laughs> Bekarlık zamanında öt dedim de. <laughs> Kafama tava yiyince gözüm morardı. <laughs> Dışarı çıkmakmış neymiş, aman kim uğraşacak onlarla. <clears throat> Hanımın yanında duracaksın, işine bakacaksın. Başka bir şey yok. Azıcık da romantik oldum muydu o iş tamam. Ha, çiçek alma mevzusunda ben şöyleyim. <laughs> Geçen gün evlilik yıl dönümümüzmüş. Dedim bir romantiklik yapayım. Bir tane saksı almışsın. Çiçek ektim içine. Ondan sonra yemekte masaya koyuverdim. Dedim Allah karı sana çiçek. Öyle ben şeyden anlamam. Koparılmış çiçekten anlamam. Beraber yetiştirecek. Emek verecek. Emeksiz olmaz. Yani demem o ki hatundan yaşamak efsanedir.